Ödemeniz var bunda hanımefendi.
Evet, biliyorum, ne kadardı?
1225 TL efendim.
Kart geçiyor mu acaba sizde?
Maalesef.
Peki o zaman şöyle buyurun.
Merak ettim, acaba bunda ne var? Sadece gümrüğü bu kadar tutmuş.
Kutu oyunu.
He, Monopoly gibi mi?
He.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Uzun yıllar önce yine buna benzer bir video çekmiştim. Sıfırı daha mı ucuz diye. Evet, sıfırı hala daha ucuz şu an. Çok da soruluyor hangi sitelerden alışveriş yapıyorsunuz diye. Bir önceki videoda 2 sene oldu sanırım. Onda bazı sitelerden bahsetmiştim. En sevdiğim aralarında Shop4TR'ydi. Rahmetli oldu kendisi, kapandı. Şu an hala geçerli olan Zatu, işte Philibert Fransız sitesi, Chaos Cards, Amazon.com.tr yeni geldi. Ondan zaten devam ediyoruz ara sıra. Ama benim favorim artık şu an tekrar İngiltere'den, yani Shop4TR'nin muadili diyebileceğim Magic Madhouse. Magic Madhouse'a şimdi birlikte bakalım. Açtık siteyi. İlk girdiğimiz anda zaten şöyle bir pop-up çıkıyor. Diyor ki bu ülkeye teslimat yapıyoruz. Turkey. Yapıyorlar. Yerel para birimimizle alışverişe TL harcıyoruz burada. Dolar kaçtı falan yapmıyoruz. Şu an bu videoyu çektiğim tarihte 2940 TL üzerindeki tüm siparişler için ücretsiz. Kargo bedava. Yani Zatu, Philibert, işte diğerlerinde sen ne kadar alırsan al bir 15 pound, işte 20 euro illa bir kargo giriyor yani. Magic Madhouse'da öyle bir şey yok. Hani çok böyle oyun alacaksanız tek başınıza alabilirsiniz ama işte bir oyun ihtiyacınız var. Arkadaşlarınıza böyle danaya girer gibi topluca girebilirsiniz. O yüzden Magic Madhouse'da yani 3000 liralık oyun alıyorsun. Kargo bedava. Gümrük geliyor. Ona da zaten şimdi bakacağız. Şimdi alışverişe devam edin diyor. <clears throat> Ettim. Şimdi Magic Madhouse'da öncelikle bir login olmamız lazım. Buraya bir üye olmamız lazım. Login, bu register'da üye oluyorsun. Biz login yapacağız. Mesela Cash and Guns. Tıkla buna. Add to cart diyelim. Tamam, bak 825 gördün burada. Senin gördüğün fiyat 825. Devam edelim. Çıkalım. 3000'e ulaşıyoruz. Bir tane şundan ekleyelim. Ark Nova'dan. 1800 oldu. 2625 total oldu. Hala yetmiyor.
Bir de Dorfromantik ekleyelim. 1150 yazıyor burada. Ekleyelim bunu da. 3775 güzel. Şimdi burada hemen proceed to checkout. Checkout'a gittik. Şimdi bu gördüğümüz fiyatlar İngiltere'deki fiyatlar. Gördüğünüz gibi mesela Ark Nova tıklarken 1800'ü 1500 oldu. Keşangaz 690'a düştü. Dorfromantik 930'a düştü. İngiltere'nin kendi şeyleri düşüyor. Bunların toplamı 3 oyun 3120 TL. Kargo dahil. Yani kargo ücretsiz. Burada aşağı iniyoruz. Burada adresimizi giriyoruz. Tabii ben oraları göstermiyorum. Free bizim ücretsiz. Bir de tracked diyor. Burada Christmas falan muhabbetleri var. O biraz sıkıntı. Sonra burada Express 2 güne istersen 300 daha veriyorsun. İniyoruz. Burada kart bilgilerimizi giriyoruz. Ödememizi yapıyoruz. 3120 TL. Sonra buraya bir ID TC'nizi girmeniz zorunda. Çünkü gümrükleme işlemlerinde TC gerekiyor. <clears throat> Daha sonra buradan çat diye ödememizi yapıyoruz. Olay bitiyor. 2 haftaya kapınızda. Ödemeyi yaptıktan sonra böyle 3-4 güne mesela burada şey yazmış. Black Friday için işte 5 gün delay falan var ama mesela 4-5 güne kargonuz yola çıktı diyor. Yola çıktıktan sonra hemen giriyoruz hesabımıza. Eski siparişlerimiz var burada. Eski siparişlerimize giriyoruz. Sonra burada bir alan var. Şu sağ altta Shipping Details var. Burada tracking link var. Global E. Bu oranın PTT'si gibi düşün. Burada böyle bir GE ile başlayan böyle bir uzun bir tracking numarası var. Bunu kopyalıyoruz. Daha sonra parcelsapp.com'a, ben burayı kullanıyorum ama başka yerlerde olabilir. Burada track package var. Bu numarayla Parcels App'i trackliyoruz. Evet, biraz uzun sürdü. Burada mesela işte delivered successful demiş. Ama siz baktığınızda bunu şurada şöyle göreceksiniz. Bizim yapıştırdığımız numara shipper reference numarası. Bize PTT'den takip edebileceğimiz, ne kadar gümrük gelmiş bakabileceğimiz, hatta gümrükte takılmış mı takılmamış mı ona göre onu görebileceğimiz tracking number var. Şurada şöyle NL son iki hanesi işte Hollanda. Bu da E, I bir şey. Sonra bu tracking number'ı yapıştırıyoruz. Sonra gönderi takip PTT Gov.tr'ye yapıştırıyoruz. Yapıştırdıktan sonra Böyle adres çekiyor. Tabii benim bu eski teslim edildiği olan şey. Burada ücretler kısmında şu gönderi hareketlerinde mesela böyle tık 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 gönderi işte yurt dışı kabul geliş kaydı yapıldığı an buraya yansır. Daha sonra burada gümrük ne kadar gelmiş? Burada ücretlere bakıyorsunuz. Gümrük vergisi 2.2, damga vergisi, gümrüğe sunma ücreti, bunların totalini nakit veriyorsunuz. Buraya size teslimat yapılmadan önce buraya bakmanıza yarar var. Çünkü baktınız ne kadar gümrük gelmiş. Ona göre gidip ATM'den para çekip yanınızda nakit bulundurmanız lazım. Kapıya geliyor postacı. Nakit veriyorsunuz. Kutuları alıyorsunuz. Sonra oyunları oynuyorsunuz. <clears throat> Bu kadar. Bunu işte 2024'e girerken çekmiş bulunuyorum. Umarım magicmadhouse patlamaz. Shop4TR gibi kapanmaz. Ama bakalım, hayırlısı diyelim. Umarım bol bol oyun alabilirsiniz yeni yılda. Hazır gümrük konusu da açılmışken buradan tüm patronlarıma çok teşekkür ediyorum. Şimdiden hepinize iyi yıllar. Görüşmek üzere.